Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmeler, önemli detaylar var piyasada. Bu düşüş nedenleri neler, bizleri neler bekliyor, boğa iddiaları gibi birçok faktöre de değineceğimiz genel bir video olacak. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Bitcoin'deki önemli çöküşten sonra yine Luna Classic'te önemli iğnelemenin ardından tekrardan dört sıfır otuz iki bin bantlarına kadar son zamanlardaki en düşük seviyelerine gerilemiş durumda. Tabii ki piyasada bir panik havası söz konusu durumda. Yatırımcılar fazlasıyla panik durumu içerisinde. Do Kwon'un Aralık ayı içerisinde yirmi beş gün yirmi yedi gün civarında e, sonrasında yine dava süreci gelişmeleri bulunacak. Bunlar önemli ve önemli teklifler de yine Luna Classic kısmında gelmeye devam ediyor. Hızlı bir şekilde şöyle sizlere de genel bir bakışıyla aktarmış olalım arkadaşlar. Terraform Labs'e ait olduğu düşünülen sekiz adet cüzdanın yakılması, Terra Classic zincirinde oylama başlatıldı. sekiz cüzdan içerisinde üç yüz iki milyon Luna Classic, üç yüz elli sekiz milyon U S D Classic var ve bunların yakılması beklentisi bulunuyor. Tabii ki bu süreç içerisinde benzer oylamalar fiyatlara tam etki etmese de zincirin gelişmesi adına çalışmaların yapıldığını Luna Classic adına görmeye devam ediyoruz diyebiliriz. Ekstra olarak genel kripto piyasasına bakalım. Bitcoin'de önemli bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Kripto piyasası kırmızı hale büründü. yüz binlerden bu gelen doksan üç binlere, doksan dört binlere kadar gelen iğnelemeler tabii ki bizleri korkuttu diyebiliriz. doksan dört bin bandını destek olarak almış durumda. Şu anda bize için doksan üç bin bandı tabii ki, e, önemli olacak. Eğer doksan üç bin dolarların altına düştüğü takdirde ciddi anlamda sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu süreç içerisinde tabii ki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın, Fed'in ve S E C'in geleceği açıklamalar bizler için önemli olacak. Doğrudan A B D taraflı verilerin bizler için kıymetli olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. E, piyasada manipüle iddiaları, manipüle, manipülasyon iddiaları da tabii ki fazlasıyla sürmeye devam ediyor arkadaşlar. Bunların geneline baktığımızda ise e, şöyle bir baktığımızda son beş saatlik mumun dün gün içerisinde full kırmızı olarak ilerlemesi, e, A B D'de yine üç yüz on milyon dolarlık short işlemiyle birlikte büyük kazançlar var. Ekstra olarak hükümetin yeniden açılması A B D tarafında yine düşüş olarak, Fed'in bir buçuk trilyon dolar basması yine düşüş olarak, Trump'ın beş yüz milyar dolar enjekte etmesi yine düşüş olarak, faiz indirimleri, yeni gümrük vergisinin olmaması, bunların da yine piyasaya düşüş olarak gelmesi, fiyatlarda bir manipülasyon yapıldığı iddiaları ve fiyatların manipüle edilerek A B D kazancı yönüne iddiaları ortaya atılıyor ki bildiğiniz üzere A B D'nin dış borcunun kripto ile kapanma iddiaları da son zamanlarda gündemdeydi. Bu detaylar da bizler için kritik.
Kripto piyasasının bu kırmızılıkları, Aralık ayı içerisindeki faiz indiriminin yüzde ellinin altına düşmesi gibi birçok faktör de e, bizler için genel bir önemli veriler olarak karşımıza çıkıyor. Yine son dakika haberleri ve önemli gelişmeleri bizler sizlere sunup aktarmaya çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.